Hira bisikletini tamir etmek istiyor arkadaşlar ama gitmiş sehpanın üstüne çıkartmış. Bak. Bakın. Aa, feneri de var kızımın.
Bir şey olmuş. Hasta.
Hasta mı olmuş?
Bak orası kırık.
Bisiklet.
Evet.
Ha, senin şeyin de var değil mi? Matkabın da var.
Bak orası çok kirlendi.
Evet. Neresi kirlenmiş?
Boya kıraktı. Hayır.
Evet arkadaşlar. Hira'nın bisikleti orası kirlenmiş. Matkabı da var Hira'nın. Nerede matkabı? Matkabın nerede? Arkanda.
Hadi bu.
Evet, şu makinesi. Ha evet o. Yap bakalım. Tamir başladı. Eğer sizin de bisikletiniz bozuksa Hira hemen yapabilir. Hira, tamir bitti mi?
Yok daha o.
Daha var. Yapıyorsun. Evet. Çok da malzemen var değil mi senin?
Evet. Bir şey olmuş. Şimdi oluyor.
Sen yapabiliyor musun tamir? Evet. Çok güzel oldu.
Bakayım.
Fener ne işe yarıyor?
Aa, bir şey olmamış. Hasta olmuş.
Hasta olmuş. Sen doktor musun?
Yok ben tamirci
Tamircisin.
Tami topta var o.
Oo, sen tamircisin.
Doktor tamirci.
Ha, doktor tamirci. Evet. Benim kızım doktor tamircisi. Bir yandan da televizyona bakıyor benim kızım.
O da mı bozulmuş?
Evet, o da bozulmuş.
Ya sen her şeyi bozdurmuş, sen olmasan biz ne yapacağız bilmiyorum. Her şeyi tamir ediyor benim kızım.
Vay.
<laughs> Orada kaldı.
Ay, açtım.
Evet ama onları dağıtma anneciğim. Kaybolur bir yerine zarar verebilir.
Anne bak. Anne bak.
Anneciğim boş çalıştırma.
Bak. Nasıl oluyor bak.
Evet.
Ben tamir. Bak.
Anneciğim onu yapma. Ağzı bozulur Hira. Çıkartır mısın?
Bak. Bak.
Hira çıkart. Başka şey tak. Başka tak.
Hayır.
Ne o? Ne taktın?
Bak.
Ben sana yardım edeyim mi?
Bunu tak.
Takayım mı anneciğim?
Ben taktım.
İstersen bunu tak.
Yok. O takmayı, o takacağım.
Ne takacağım?
Bu.
Hı.
Bak.
Tamam.
Bak oraya geliyor. Bak oraya geliyor.
Evet, eline dikkat et.
Bana ver bir daha. Tamam anne. Orada verdim.
Efendim.
Tamam.
Tamam. Oo, tamirciler gibi yapıyor benim kızım. Evet, oo çok güzel. <laughs> Kızım tamir yapıyor.
Ver bir daha.
Neyi vereyim?
Buruk var.
Ne vereyim?
Buruk.
Ne vereyim? Fener mi vereyim?
O bu.
Ya onu vereyim. Tamam, yardım edeyim ben.
Ay benim yardım.
Buyurun ta usta. Usta aldı.
Bir şey olmuş. Şeyi bir bisküvi bozulmuş. Bir şey bozulmuş.
Tamirci ustası.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Usta dikkat et.
Çıkardım. Bir daha ver. Bak.
Ne vereyim?
Bak. O bunu var o.
Hangisini?
Bak o.
Tamam. Yani tornavida istiyorsun. Buyurun usta. Usta dikkat et.
Tamam.
Gözüne gelir.
Gelmez. Pusucu gözün gelmez. Böyle demiş. Böyle yap.
Usta dikkat et.
Tamam.
Bisikletin altında kalabilirsin.
Öyle yapacağım. Şöyle bozulmuş.
Öyle mi bozulmuş? Hmm.
Bak. Öyle Yapayım. Bu gibi. Bak buraya. Ay.
Usta dikkat et, onlar gerçek biliyorsun değil mi?
Evet.
Senin ısrarlarına dayanamayıp vermiştim. Ama dikkat etmeni istiyorum.
Tamam.
Kızım bitti mi tamiri?
Yok daha var. Ama işim bitmedi.
Fenerle de bir bak, kontrol et.
Bozulmuş. Hayvan ay kaydı.
Bozmuş.
Kaydı aşağı inmek.
Işığı da mı yanıyor usta onun? Ha, fener yandı. Fener ayağının altında <laughs> yandı. Oo, tamir bitti. <laughs> Az sonra bitecek arkadaşlar.
Ha?
Tamam.
Ay ışığı açtı.
Işık açıldı, evet, kendi kendine yanıyor sönüyor.
Orada bir şey oldu. Ne Aa, oraya bir şey oldu. Orası pis oldu.
Ne olmuş oraya?
Ha, orası
Aa evet.
kirlendi.
Kirlendi mi? Sen yaparsın usta bu iş.
Şimdi oraya böyle yapacağım. Öyle yapacağım.
Arkadaşlar görüşürüz. Bir an
Ben işim bitmedi daha var.
işin bitmedi mi?
Daha var.
Benim kızım çok düzenli arkadaşlar. Kendisi titiz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar.
Ben bittim. Bırakacağım. Tamam.
Görüşürüz.
Ay gitme.
Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Beni unut.